Arkadaşlar magmanın yer kabuğunun farklı derinliklerindeki taş ve tabakaların arasına sokularak ve yavaş yavaş soğumasıyla oluşan derinlik kayaçlarının özellikleri bizden isteniyor bu soru cümlesinde. Şimdi sevgili arkadaşlar bu derinlik volkanizması sonucunda oluşan bu iç püskürük diye adlandırdığımız kayaçlar yavaş yavaş soğuduklarından kristalleri iri taneli oluyor. Ve bu kayaçlar işte örneğin granit arkadaşlar sert kayaçlardır. Aşınmaya karşı da dirençlidirler. Şimdi kristalleri küçük taneli olanlar dış püskürük taşlardır. Ve bunlar çabuk çabuk bir şekilde soğuduklarından da camsı yapı özelliği kazanabiliyor. Örneğin obsidyen volkan camı diye adlandırılan bir taş cinsi ve bir tür dış püskürük arkadaşlar. Derinlik volkanizması değil, yüzey volkanizması sonucunda oluşuyor. Yani camsı yapıda olanlar yüzey volkanizması sonucunda oluşan kayaçlardır. O zaman bizim iç püskürük kayaçlara ait olan özelliğimiz yalnızca bir olacak ve A seçeneği doğru cevabımız olacak. Kuvarsit, şist, gnays ve mermer kayaçlarının ortak özelliği istenmiş bu soru cümlesinde. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi de metamorfik kayaçlar. Yani başkalaşım kayaçları çok yüksek sıcaklık ve basıncın etkisi altında oluştuklarından kesinlikle bünyelerinde fosil bulundurmazlar. Kanyon vadilerinin oluşumunda etkili olan da karstik kayaçlar, işte kalker diyoruz. Yani metamorfik kayaçlar değil arkadaşlar. Sedimenter derken kastedilen tortul taşlardır. Yani bu olay tortullanma demek arkadaşlar. Tortullanma yani sedimentasyon sonucunda oluşan taşlara biz tortul taşlar diyoruz. Oysa ki bu soruda verilenler metamorfik taşlar. Şimdi aşındıklarında karstik şekiller oluşturan da işte kalker gibi, jips gibi kimyasal tortul taşlar. O halde bütün bu kayaçların ortak özelliği sert olmaları arkadaşlar, aşınmaya karşı dirençli olmaları. Çünkü bunlar metamorfizma sonucunda oluşmuş kayaç türleridir. Çok serttir, aşınmaya karşı dayanıklıdırlar. Cevabımız D seçeneğidir bu soru cümlesinde. Arkadaşlar fosil demek canlı kalıntıları demek. İşte tortul taşlarda oluşur özellikle. İşte bu kayacın oluşumu sırasında havasız bir ortamda kalan canlının, işte hayvan ya da bitkinin kalıntısı korunuyor arkadaşlar. Havasız bir ortamda basınç altında Varlığını devam ettiriyor. Şimdi bu kayaçlar daha sonra işte yeryüzüne çıktığında işte bu taşı kırdığımızda yani tortul taşların içerisinde işte fosillere rastlanıyor. Şimdi arkadaşlar bu bazalt, tüf, peridotit ve granit bunlar volkanik kayaçlar. Yani kızgın lavların soğuyup katılaşmasıyla oluşan katılaşım kayaçları, magmatik kayaçlar ya da püskürük kayaçlar diyoruz biz bunlara. Arkadaşlar kızgın lavların arasında hiçbir canlı kalıntısı kalamaz. Yani her şey yanar yok olur. Dolayısıyla bu volkanik arazide arkadaşlar fosil bulunmaz. Kömür bir tür zaten fosil yakıt arkadaşlar. Şunu da belirtelim. Volkanik arazide bu püskürük kayaçların bulunduğu yerlerde kömür de yok olmaz, yanar yok olur çünkü. Kömür de bulunmaz yani oluşmaz. Volkanik arazide örneğin Japonya bu tür fosil yakıtlar bakımından çok fakir bir ülkedir arkadaşlar. Evet, taş kömürü zaten bir fosil yakıt dedik. Zaten organik tortul taş yani doğrudan canlının kalıntısı fosilleşmiş ve kömüre dönüşmüş. Bünyesinde fosil bulunan kayaç çeşidi olarak taş kömürünü gösterebiliriz. Yani cevabımız C seçeneğidir bu soru cümlesinde. Şimdi arkadaşlar magmatik faaliyetler sırasında oluşan yani bizden püskürük taşlar isteniyor. Yalnız şu ayrıntıya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yüzeyde meydana gelen magmatik faaliyetler derken yani kastedilen işte dış püskürük kayaçlar diye adlandırdığımız işte yüzey volkanizması sonucundan yani lavların yeryüzüne çıkarak soğuyup katılaşması sonucunda oluşan taşlar bizden isteniyor. Şimdi granit, siyenit ve diorit de arkadaşlar aslında magmatik kayaç fakat derinlik volkanizması sonucunda oluşan yani iç püskürük diye adlandırdığımız kayaç türleridir. Şimdi dış püskürük denilen yani sorumuzda istenilen bizim cevabımızı oluşturan B seçeneği andezit, bazalt ve obsidyen yani volkan camı diye de adlandırılır. Arkadaşlar obsidyen taşı bunlar dış püskürük kayaçlardır. Kil taşı, kum taşı, konglomera fiziksel tortul, traverten kireç taşı, alçı taşı bunlar kimyasal tortul. Antrasit, taş kömürü ve linyit ise organik tortul taşlar. Yani cevabımız sonuç olarak B seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar bu kayaçları oluşumlarına göre ikişerli bir şekilde gruplandıracağız ve hangisi dışarıda kalır diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar konglomera bir fiziksel tortul taş. Şimdi bu seçeneklerde verilenlerden kum taşı da fiziksel tortul taş. O zaman bu ikisi bir grup olacak. Ya da volkan camı yüzey volkanizması işte obsidyen, sünger taşı da öyle arkadaşlar. İşte bizim dış püskürük diye adlandırdığımız kayaç türüdür. Bu her ikisi bir grup olacak. O halde açıkta kalan jips yani kimyasal tortul taş, İkili gruplara girmiyor ve bizim doğru cevabımızı oluşturuyor jips kayacı. Cevabımız sonuçta E seçeneği diyoruz. Arkadaşlar bize geçmiş dönemler hakkında bilgi veren kayaç grubu tortul kayaçlardır. Çünkü tortul kayaçlar arkadaşlar zaman içerisinde böyle küçük küçük taş parçacıklarının işte birleşip katılaşmasıyla oluşuyor. Şimdi bu esnada tortul taşların bünyelerinde fosiller oluşuyor arkadaşlar. Bu fosiller de işte değişik jeolojik dönemlerde yaşamış canlı türleri ya da bitki türleri, yani yalnızca hayvan türleri düşünülmemeli fosiller dendiğinde işte bitki türleri de göz önünde bulundurulmalı. Dolayısıyla o bitkiler o dönemin iklim şartları hakkında, o jeolojik dönemler hakkında bilgiler verecek arkadaşlar. Yani geçmiş dönem hakkında tabakaların yaşlarına ilişkin bilgiler yalnızca tortul kayaçlardan elde edilir. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi bu magmatik kayaçlar arkadaşlar çok yüksek sıcaklık, yani kızgın haldeki lavların soğuyup katılaşmasıyla oluşuyor. Metamorfik taşlar da yine çok yüksek sıcaklık ve basınç altında. Yani bütün bu bünyelerindeki delilleri, geçmiş dönemlere ait kalıntıları, her şeyi yok ediyor bu taşlar. Dolayısıyla içlerinde bir bilgiye ulaşabilecek bir kanıt, bir delil barındırmıyor arkadaşlar. Bu katılaşım kayaçları ve metamorfik kayaçlar geçmiş dönemler hakkında bilgi vermez. Cevabımız E seçeneğidir, tortul taşlardır. Yukarıda gösterilen yer şekli derken arkadaşlar kastedilen, evet, ülkemizdeki böyle güzelliklerden birisi Pamukkale travertenleri gösterilmiş. Arkadaşlar bu yer şeklinin oluşumu üzerinde yeraltı suları etkili. Yeraltı sularının bünyesinde eriyik halde kireç var arkadaşlar. Su yüzeye çıktığında bu kireç bir katman şeklinde üst üste katılaşıp kalıyor. Yani birikme, bir çökme var arkadaşlar. Ve böyle enteresan işte yer şekilleri oluşuyor. Ülkemizin turizm değerlerindendir Pamukkale travertenleri. Yani yeraltı sularının bünyesindeki kirecin birikmesi, yani yalnızca birikim faaliyeti var arkadaşlar bu yer şeklinin oluşumunda. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacak. Damlataş, Karaca ya da Karain Antalya'da, Burdur'daki İnsuyu gibi mağaralar arkadaşlar hangi kayaçlardan işte oluşmaktadır diyor soru cümlesi özetle. Damlataş mağarası Alanya'da arkadaşlar çok enteresan yer şekillerine sahip. Böyle mağaranın tavanından işte damla damla bu yeraltı suları işte açığa çıkarken içerisindeki kireç Üst üste birikiyor, katılaşıyor ve sarkıt ve dikitler oluşuyor arkadaşlar bu mağaralarda. Yani bunlar karstik arazilerde oluşan mağaralar. İşte ülkemizde de karstik arazi en yaygın Akdeniz bölgesinde olduğu için kalker türü kayaçlar, yani kireç taşları görülüyor Akdeniz bölgesinde. Çok geniş alanlarda. Bu yüzden de bu tür yer şekillerine, işte mağaralara en çok ülkemizde Akdeniz bölgesinde rastlanılıyor. Arkadaşlar bu kalker dediğimiz, yani halk arasındaki kireç taşı, işte karstik arazi kimyasal tortul taş grubuna giriyor. Yani doğru yanıtımız C seçeneği olacak. Bu mağaraların olduğu yerlerde en yaygın olan kayaç türü kimyasal tortul taşlardır. Arkadaşlar bu sorudaki öncülde petrolün oluşumu açıklanmış. Petrolün oluşumu kömüre çok benziyor. Bitki ve hayvan kalıntılarının işte zamanla değişime uğraması sonucunda oluşacak. Yani arkadaşlar petrol bir tür fosil yakıttır ve karbon içerir. Fosilleşme sırasında arkadaşlar içerisinde karbon depolanıyor. Bu kayaç türü oluşurken tabii ki kömür gibi petrol de organik tortul kayaçlar grubuna girecek. Yani canlı kalıntılarının zamanla taşlaşması ve doğrudan işte arkadaşlar içlerinde fosillere rastlanır. Kendisi zaten bir tür fosil oluşumu, fosil yakıt türü diyoruz zaten bunların geneline birden. Yani sonuç olarak doğru yanıtımız E seçeneğidir arkadaşlar. İnsanoğlu var olduğundan beri arkadaşlar yer kabuğunun bu ana malzemesi olan kayaçları çok çeşitli amaçlar için kullanmışlardır. Hangisi bu amaçlardan biri değildir diyor soru cümlesi. Arkadaşlar kesici alet yapımı. Evet, özellikle obsidyen yani volkan camı dediğimiz kayaç türü işte ilk insanlar tarafından mızrak, balta ya da bıçak yapımında kullanılmış. Kayaçlardan kap kaçak yapımı, süs eşyası ya da mesken de yapılacaktır elbette. Ancak gemi yapılamaz arkadaşlar. Gemi ahşap malzemeden yapılacaktır. Yani doğru yanıtımız E seçeneğidir. Tersiyerde yani 3. zamanda oluşmuş ve ülkemizde de yaygın olarak bulunan yanıcı tortul kayaç. Arkadaşlar burada da kastedilen fosil yakıtlar. Şimdi aslında bu verilenlerin tamamı da fosil yakıtlar, organik tortul taşlar ve ülkemizde en yaygın dediği için arkadaşlar linyit olacak doğru yanıtımız. Şimdi antrazit zaten ülkemizde bulunmaz. Taş kömürünün daha da kalitelisi.
Arkadaşlar taş kömürü de ülkemizde çok dar bir alandan, sadece Zonguldak çevresinden çıkartılıyor ki zaten taş kömürü ve antrasit 3. zamana ait değil, 1. zamana ait tortul taş oluşumudur. Petrol 3. zaman ama o da ülkemizde yaygın değil arkadaşlar. Turba da günümüze yakın dönemde oluşmuş en kalitesiz kömür türüdür diyebilirim. Yani sonuçta ülkemizde en yaygın ve 3. zaman dendiğinde akla ilk gelen linyit olacak. Linyit Türkiye'deki en yaygın olan yeraltı kaynağıdır. Hemen hemen her bölgemizde linyit ocağı bulunuyor. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıdaki arazi ve oluşumunda etkili olan kayaç grubu eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır diyor soru cümlesi. Şimdi Zonguldak ve Bartın'da taş kömürü yatakları ki taş kömürü bir organik tortul taştır. Yani birinci öncül doğru. Mermer arkadaşlar Afyon'da çok yaygın, çok meşhurdur. Afyon mermerleri ile tanınır ve mermer bir tür başkalaşım kayacıdır. Kalkerin başkalaşıma uğraması sonucunda oluşmuştur. Arkadaşlar Manisa'nın Kula ilçesinde böyle küçük volkan konileri var ve püskürük kayaçlar yani katılaşım kayaçlarına dahil edilecektir. Bu da doğrudur. Ve Manisa'nın Soma ilçesinde linyit kömürü yatakları mevcut. Ancak linyit yatakları arkadaşlar mekanik tortul değil, canlı kalıntısı olan organik tortul olacak. Yani 4 nolu öncülde bir hata yapılmış. Yani yanlış olan yalnızca bu. O yüzden doğru yanıtımız B seçeneğidir.